Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda önceden yaptığım bir tane web sitesini tanıtacağım. Hadi videoya geçelim. Bir tane belediye spor salonunun web sitesini yaptım. Genel böyle tanıtım web sitesi. Bakalım nasılmış. Ana sayfası böyle. Girişi var. Altta tanıtım videosunu ekledim. İlk ana sayfamız bu kadar. Eğitmenlerimiz var. Eğitmenlerimiz böyle kickbox'tır, fitness'tır alanları göstermek amaçlı böyle şey yazdım. Sekme açtım. Burada fotoğraflar var 3 tane. Burada giriş haftalık programım var. Şöyle kısaca bir bakalım. Burada da iletişim sayfamız var. Şöyle bir şeyler yazalım. Tamamdır. Buradan da yine aynı şekilde ana sayfayı falan anlatıyor. Evet arkadaşlar, kodları gösterelim öyleyse. Burada stilleri eklediğim kısım var. Burada ana sayfanın verdiğim kodlar. Buradan diğer üst sekme şuradaki sekmelere ayarladığım kısım var. O her şeyde var zaten, ayrı olarak bir dosya oluşturmadım. Burada da işte alt sekmekler falandır. Eğitmenlerin fotoğraflarıdır. Yine aynı şekilde dediğim gibi her şeyinde var. Burada class içerisindeki kısmıdır, yuvarlak oluşumudur. Vesaire vesaire. Böyle hızlıca gösterelim. Burada da fitness var. Burada haftalıklar var. Haftalık çizelge var. Evet, bakın. İletişim. Evet, böyle bir de dosya konumunu da gösterelim. Bu da çok önemli. Basalım. Burada şeyler var, sayfaları var. Giriş sayfaları. Az önce şurada gösterdiğim index HTML'dir. Bunların hepsini ilk yere koyuyoruz bunu. Bunu ilk yere koyuyoruz. Resim eklediğimiz resimlerdir, stil sayfasıdır, videolardır. Böyle şekillendirebilirsiniz. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.